Arkadaşlar şimdi verilenleri bir okuyalım. 8'i vermiş, 10'u vermiş, 14'ü vermiş. Tamam, bunları sorunun üzerine işaretlemiş. Ben şuranın 90 olduğunu hemen bir söyleyeyim. Burası 90 olursa hemen 6, 8, 10 üçgenini bir söyleyelim. Peki. Arkadaşlar buranın 90 olduğunu biliyorum. Buranın 90 eksi 2 alfa olduğunu biliyorum. O halde buraya tekrar 2 alfa yazarım. Arkadaşlarım bir üçgende dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamının eşit olduğu için o halde şuraya tekrar alfa derim. Şimdi burası alfa alfa olunca bu bir ikizkenar üçgen oldu. Yani burası 20 ise burası da 20 oldu. Hemen şuraya da 20'mizi yazalım. Peki başka ne söyleyebilirim arkadaşlar? Bana şu uzunluğu soruyor. Burayı soruyor. Şimdi bu ikizkenar üçgen, ikizkenar üçgenin Örsan yüksekliğine bayılır diyerek şuradan bir diki çeksem sevgili pıtırcıkları. Bakın o zaman şöyle bir şey olmuş oldu. Alfa 90 eksi alfa. Arkadaşlar ben bu alfa 90 eksi alfayı bir de şurada elde edebiliyorum dikkat ederseniz. Şimdi şunu bir hatırlatayım size. Demiştim ki size üçgende açıortay anlatırken eğer bir soruda 6, 8, 10 üçgeninin açıortayını görürseniz arkadaşlar hemen ezbere yapın. Hemen şuranın 3'e 5 olduğunu ezbere söyleyin demiştim. Hatta bazen sorularda şöyle dik ve açıortay verildi. Şu an 3'e 5 olduğunu söyledi. Hemen siz buranın 6'ya 10 olduğunu siz söyleyin demiştim arkadaşlar. Bu açıortay sorularında çok çıkar karşınıza. Arkadaşlar dolayısıyla eğer ben şuradan şöyle bir alfa alfa alırsam 6, 8, 6, 8, 10 üçgenin arkadaşlar açıortayını aldığım için o halde şurası 3'e 5 olarak bölündü. Bak alfa şuraya beta diyelim. Alfa beta. Arkadaşlar 3, 6 şurası 3 kök 5 yapar. Arkadaşlar burada da alfa beta 90 var. Yani şuraya da dur şuraya bir düzeltelim, şuraya beta diyelim. 90 eksi alfa demeyelim, beta diyelim arkadaşlar. Şimdi burada da alfa beta 90 var. Burada da alfa beta 90 var. Bunları benzetelim. Alfanın karşısında küçük üçgende 3 var. Alfanın karşısında küçük üçgende, hatta işimize yaramayacak hiç küçük alfaya girmeyelim. Beta'ya bakalım direkt. Beta'nın karşısında küçük üçgende 6 var. Beta'nın karşısında küçük üçgende x var. Eşittir. 90'ın karşısında küçük üçgende 3 kök 5 var. 90'ın karşısında büyük üçgende 20 var. 3'e böldüm 2, 3'e böldüm gitti. İçler dışlar çarpımı yaparsam arkadaşlar 40 eşittir x kök 5 oldu. O zaman iğrenç bir cevap çıktı ama x dediğim 40 bölü kök 5, yani 40 kök 5 bölü 5, sadeleştirdim 4 yaptı. Yani cevabımız arkadaşlar pardon 8 yaptı. Yani cevabımız 8 kök 5 bulunmuş oldu. Ama bana biz x'i bulduk. Peki bana neyi soruyor? Burası x. Burası x. Bana arkadaşlar farkındaysanız 2x'i soruyor. O halde 2x dediğim 16 kök 5 olarak bulunmuş oldu.